Ha. Size yok herhalde. Muhtarlara yok. Sen benim adıma yap dedi.
Bana. Yani orada biz karşılaştık. Yani sen dedin yani bu
Şikayet etmişler. Emniyet tutturdu ona. Bir, bir tane su deposu var. Bu yaz gününde kaldırma kaldırma.
Fotoğrafını çek at bana, ben kaybederim bunu.
Şey diyor başkanım. Vereceğiniz plaketleri falan koyalım. Hepsini kürsünün yanına. Bizim kendi plaketlerimiz de var.
Arkadaşlar geçelim mi oraya?
Nerede bizim plaketler?
Beş tane sosyal orada.
Yok yok yok.
Ben Küçükköy Spor.
Evet. Sağ ol.
Emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler. Her zaman söylüyorum, yine söyleyeceğim. Unutulmaması dileğiyle.
Sağ ol.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Gel.
Evet. Yok yok biz tutarız ucundan, sen kes.
Başkanım lütfen.
Hadi hep beraber.
Adaspor'a hayırlı uğurlu olsun. Tüm Cundalılara hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Evet buyurun Kaymakam Bey.
Evet, buyurun buyurun efendim. Hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun. Tamam. Hayırlısı olsun.
Allah sizlere uzun ömürler versin.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kısmet böyleymiş. Nasip böyleymiş. Ama çok gururluyuz.
Öyle.
Bir o kadar çok hüzünlüyüz.
Ama ne kadar seviliyor düşünün ya.
Aynen.
Sözlerimin hemen başında yaklaşık beş yıl önce hayatını kaybetmiş Adaspor Kulübü Başkanı, spor sever Mustafa Kesebir'e ben de Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalan yakınlarına, ailesine de sağlık ve uzun ömürler diliyorum. Şimdi belediye başkanımız da konuşmalarında ifade ettiler. Hakikaten Ayvalıklı gençlerin, Ayvalıkların spora çok ciddi bir ilgisi, alakası var. Başta futbol olmak üzere birçok alanda Ayvalık'ta çeşitli sportif aktiviteler yapılmaktadır. Bunlar hem ulusal düzeyde olmakta hem uluslararası düzeyde olmakta. İşte yaklaşık iki yıl önce Cumhurbaşkanlığı bisiklet turnuvasının önemli bir ayağı burada yapıldı. Yerli ve yerli olmayan birçok yarışmacı katıldı. Yine Sarımsaklı'da dünya plaj voleybol turnuvaları yapıldı. Ödül törenine hep birlikte katıldık. Onun dışında da yine yelkenli yarışmaları, müsabakaları yapılıyor. Yelken sporu da son zamanlarda, önceden zaten Ayvalık'ın geçmişinde varmış. Fakat efendim son zamanda da hakikaten Yelken Federasyonu'nun da ciddi bir ilgisi, alakası var. Biz gençlerimizin spora olan ilgi ve alakasının devam etmesi için devlet olarak elimizden gelen her yardımı yapmaya hazırız. Belediye başkanımız da konuşmalarında ifade ettiler. Bu tesisin yapılmasında Ayvalık Belediye'mizin yanı sıra anladığım kadarıyla birçok vatandaşımızın da katkısı var. Ben hem Ayvalık Belediye'mize hem katkıda bulunan esnafımıza, iş adamlarımıza ve vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sözleri fazla uzatmadan açılışa geçelim isterseniz. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Sayın Kaymakamım, protokolün değerli üyeleri, kıymetli Cundalılar, kıymetli hemşerilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, Ayvalık az önce de söylendiği gibi spor kenti, etkinliklerin kenti. Spor kenti derken tabii sadece Ayvalık Gücü'yle beraber bildiğim kadarıyla on tane spor kulübünün olduğu bir ilçe. Sadece bu futbol anlamında söyledim. Bunun daha diğer branşları ve e, basketbolu, voleybolu derken gerçek anlamda Ayvalık'ta e, spor kulüpleri ve etkinlikleri anlamında ciddi e, kulüplerin olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bunun içinde hep her zaman her ortamda da dile getirdiğimiz tesisleşme. Tesisleşmenin eksikliğinden her zaman da bunu ifade etmişizdir. Tabii ki amacımız Ayvalık'taki tesisleşme sıkıntısını gidermek gerektiğini her platformda dile getirdik. Bu amaçla da Adaspor'umuz Ayvalık'ın önemli bir önemli kulüplerinden biridir. Her zaman Ayvalık'ta, Balıkesir'de her zaman yer etmiş bir spor kulübüdür. Hatırladığım kadarıyla üçüncü ligin köşelerinden, değil mi, kenarlarından dönmüş bir kulüptür. Ama tabii baktığımız zaman tesis anlamında eksiklerimiz var. Biz de bunu görerekten arkadaşlarımıza dedik ki evet burada, çünkü hatırlıyoruz şurada soyunma odaları vardı. İçeriye girmekte imtina edilecek soyunma odalarıydı. Bize yakışmazdı bu. Dedik ki bunların değişmesi gerektiğini düşündük. Tabii bir süreçti bu. Burada Anıtlar Kurulu sürecini yürüttük. Onay süreçlerini yürüttük. Bu da bir zaman aldı. Ee, ve nihayetinde bu izinleri aldıktan sonraki süreçte e, çalışmalara başladık. Evet, emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İsimlerini tek tek anmayayım ama Mehmet Baba Yiğit'i anmak istiyorum. Sağ olsun. Çünkü katkısı işin başlangıcında oldu. Sonra adanın içerisinden, esnaflardan da katkı aldık. Sonrasında da belediye olarak ne gerekiyorsa üzerimize düşeni gerçek, gerçekleştirdik ve bu tesisi bu hale getirdik. Tabii bunu zannedersem birkaç yıl önce burada bir tesis, şey, sezon açılışıydı zannedersem. Ve yönetim kurulunun da talebi doğrultusunda evet Adaspor'a hizmeti geçen çok insan olmuştur. Hepsini buradan saygıyla anıyorum. Rahmetli olanları da rahmetle yad ediyorum. Bunlardan bir tanesi de Mustafa Kesebir kardeşimizdi. Biz de yönetim kurulundaki arkadaşların da e, aldığı karar doğrultusunda belediye meclisinden onun adının verilmesi gerektiğine biz de inanıyorduk. Buna inanaraktan e, belediye meclisinden de Mustafa Kesebir ismini bu tesislere konulmasını uygun gördük. Çünkü onun da bizim yakın ve orta vadede, çünkü biz hayatımızda tabii ki geçmişte çok eski bir kulüptür. Çok insanın emeği vardır bu kulübe ama bizim hayatımızda gördüğümüz, bildiğimiz insanlar içerisinde Mustafa Kesebir'in gerçekten çok ciddi katkısı olduğunu da biliyorum. Yıllarca spor kulübü başkanlığı yaptı Adaspor'da. Ciddi katkıları olduğu için de onun adının verilmesi buradaki bir açılış töreniydi herhalde. Sezon açılış töreninde ben de orada deklare etmiştim. O sözümüzü de tutmuş olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Onu da buradan rahmetle yad ediyoruz. Kat bugüne kadar Adaspor'a, adaya yapmış olduğu katkılardan dolayı e, umarım orada sevabına bol bol sevap işlenmiştir diye düşünüyorum. Allah rahmet eylesin. Tabii ki e, Ayvalık'ta tesisleşme, dediğim gibi on tane kulüp var. Tesisleşmeye ciddi ihtiyaç var. Bunu gören kulüpler kıskanacak. <laughs> Bir diğer endişem de diğer kulüpler de bu beklenti içine giriyor haliyle. Tabii ki amacımız, niyetimiz de sayılarını arttırmak. İnşallah futbol tesis sayısı da gün içerisinde, zaman iç, zaman içerisinde arttıracağımıza da inanıyorum. Yakın zamanda da ada, adada bir Adaspor seçimi olacak. Umarım kardeşçe, dostça, barış içerisinde bir seçim olacaktır. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum, demek istiyorum. Adaspor'a yakışır şekilde. İnşallah bu tesis birçok gencimizin de yetişmesine, spor yapmasına imkan sağlayacaktır da buna da inanıyorum. Birazdan açılıştan sonra, kurdele kestikten sonra gezmeyenleriniz varsa tesisi gezebilir. Bir de Adaspor'un niyeti üstte herhalde, çünkü onu o da onaylı, odalar yapmak en azından gelir anlamında Adaspor'un gelecekte gelir anlamında herhalde çok da bir sıkıntısı olmaz. Gördüğüm kadarıyla burası da güzel bir sosyal alan çıktı. Küçük çaplı etkinliklerinizi de ada olarak burada yaparsınız diye düşünüyorum. Biz de davet edersiniz, biz de geliriz. Teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese ayrı ayrı, ayrı ayrı anmak istemiyorum ama hepsine şimdi buradan ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Katkılarından dolayı hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sağ olun, var olun.